Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Hakemeyn Hadisesi ve Yezid İbni Muaviye Biat Vakası bölümünü okuyoruz. dört bin sekiz yüz on dokuzuncu hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hafsa radıyallahu anh'ın yanına girdim ve Ali ile Muaviye radıyallahu anh'ın Sıffin'deki hadiseleri sebebiyle halka gelenleri görüyorsun. Şimdi Haremeyn ve başka yerde hayatta kalan sahabeleri toplayıp fikirlerini almak istiyorlar. Bu hilafet ve emirlik meselesinde bana hiçbir hak tanımadılar. Bu sebeple gitmek istemiyorum, ne dersiniz dedim. Katıl. Çünkü onlar seni bekliyorlar. Onlardan geri durmanı onların bir muhalefeti saymalarından korkarım dedi. Ve Abdullah oraya gidinceye kadar Hafsa onu bırakmadı. Hakemlerin hükmü vermesinden sonra Muaviye radıyallahu anh bir hutbe irad etti ve Abdullah'la babası Ömer'i kastederek dedi ki radıyallahu anh'a, kim bu hilafet meselesi hakkında bizimle konuşmak isterse kendisi bize kendisini bize göstersin, meydana çıksın. Şurası muhakkak ki biz halifeliği ondan da babasından da ehakkız. Habib İbni Mesleme der ki Abdullah'a ona cevap vermedim mi dedim. Abdullah cevaben bu işe senden daha ehak olan İslam adına sana ve babana karşı Uhud'da Hendek'te mücadele vermiş olan Adiyan'dır demek istedim. Fakat herkesin arasında tefrika sokup kan akıtacak ve istemediğim bir müna, müna, manaya çekilecek bir kelime sarf etmekten korktum. Allah'ın sahabelerle cenneti hazırladığı mükafatlarını da hatırlayarak Muaviye'ye karşılık vermedim demiştir. Habib İbni Mesleme bu tavrı takdir ederek sen bir fitneden inayeti ilahiyle korunmuş ve ciddi bir felaketten muhafaza edilmişsin dedim der. Evet. Ne yazık ki bu olay yaşandı. Ali'den ve Muaviye'den siyasi olarak kavga ettiler. Sahabenin içinde de çoğunluğu, tamamına yakın diyebiliriz. Buna dahil olmadılar. Yani onların içinde Ali radıyallahu anh'ı haklı gören de bile bir karışıklık olur, kan dökülür diye ses çıkartmadı.
Bu iman bir şey değildi. Bu siyasi bir şeydi. Olmasaydı çok güzel olurdu ama oldu. Ne yapalım? Biz on dört asır sonra gelip Muaviye radıyallahu anh'a küfredemeyiz. Hakaret edemeyiz. Onun imanı ile ilgili bir sıkıntı yok. Bununla ilgili en ufak bir done yok elimizde. Onun siyasi olarak hata ettiğini söyleyebilirsin. Allah'ın da hata ettiğini söyleyebilirsin. İkisinin de dinden çıkmazsın. Hemen o kafir Ali radıyallahu anh nasıl haka... Bak mantık öğretiyorum, mantık. Diyorum ki bu imanla ilgili bir şey değil. Bu iki sahabenin siyasi ihtilafı. Muaviye radıyallahu anh hata etmiştir diyebilirsin. Dinden çıkmasın. Ali radıyallahu anh da hata etmiş diyebilirsin. Dinden çıkmasın. Hemen bana kafir oldun, Ali hata ettin. Bak ben o hata etti bu hata etti demiyorum. Ben karışmıyorum bu olaya. Kimin haklı olduğuyla ilgilenmiyorum ben. Ben ikisinin de Müslüman olduğuyla ilgileniyorum. Tabii ki benim de bir reyim var. Baktığım zaman Ali radıyallahu anh'ın fazileti belli. Ama Muaviye radıyallahu anh da akılsız bir adam değil. Ne olurdu diyorum, bu siyasi çıkışı orada yapmasaydı. Yapmış. Yapmasaydı. Yapmış ama. Bekleseydi, yapmasaydı ne güzel olacaktı. Ümmetin başına bu bela açılmayacaktı. Ne yazık ki bu bela açıldı. Şia diye bir şeyin, lanet olası bir şeyin ortaya çıkmasına sebep oldu. Ama bu onun imanıyla alakalı bir şey değil. Bu onun siyasi tavrının zamanlamasının doğru olmaması ilgili bir hata. O yüzden kalkıp da ben Muaviye kafir diyemem. O ahmak Şiiler gibi. İman geçiyor mu bu konuda? Hilafet senin hakkın, benim hakkım. Osman radıyallahu anh'ın katillerini bul demek imansızlık mı? dört bin sekiz yüz yirminci hadis. İbn-i Müseyyip radıyallahu anh anlatıyor. İlk fitne yani Osman radıyallahu anh'ın şehit edilmesi vuku'a geldiği zaman Ashab-ı Bedir'den kimseyi hayatta bırakmadı. Sonra ikinci fitne yani Harre hadisesi vuku'a geldi. Bu da Hudeybiye ashabından kimseyi hayatta bırakmadı. Sonra üçüncü vuku'a geldi. O da insanlar arasında akıl ve kuvvet sahibi bir sahabe bırakmadı.
Bu hadiste üç tane fitne var. Birincisi Osman Radıyallahu şehit edilmesi. Bu Hicri otuz beşinci senede ortaya çıktı. İkinci fitne Harre vakası. Bu vaka Hicri altmış üç yılında vuku'a geldi. Bu videoyu izliyorsanız size tavsiye ediyorum. Harre yazın YouTube'a. İbrahim Zeren yazın. Orada Harre ile ilgili bilgileri lütfen bir dinleyin. Hiç konuşulmayan bir hadisedir. Çok elim bir olaydır. Lütfen dinleyin. Üçüncü fitne hangi hadise olduğu tahsil edilmemektedir. Kastani Irak'ta vuku'a gelen Ezarike fitnesi, Haccac tarafından İbn-i Zübeyir radıyallahu anh'ın şehit edilmesi ve Kabe'nin yıkılması sonuçlanan Hicri yetmiş dört yılındaki fitne, Mervan İbni Muhammed'in hilafet sırasında yüz otuz yılında Medine'de cereyan eden Ebu Hamza el-Harici fitnesinin kastedilmiş olabileceği ileri sürüldüğü kaydediyor. İbn Hacer üçüncü fitnenin Ezarike fitnesi olduğunu söyleyen Davudi'ye itiraz eder ve katılmayışı sebebini iki sebebe bağlar. Hadisin ravisi Yahya İbni Said burada Medine'de vuku'a gelen fitneleri kastetmiştir, diğerlerini değil. İkincisi olarak da Ezarike fitnesi ise Yezid İbni Muaviye'nin vefatına mütakip vuku'a gelmiş, yirmi, yirmi seneden fazla devam etmiştir. İbn Hacer üçüncü fitnenin hangisi olduğunu belirleme maksadıyla İmam Malik'in Yahya İbni Said'den kaydettiği şu açıklamaya yer verir. Resulullah Aleyhisselam'ın mescidindeki iki gün namaz terk edilmiştir. Osman Radıyallahu anh şehit edildiği gün Harre günü e, İmam Malik üçüncüyü unuttum demiştir. İbn Hacer devam eder. İbn Abdülhakim Harici Ebu Hamza'nın huruç ettiği gündür der. Bu ise Mervan İbni Muhammed İbni Mervan İbni Hakim'in hilafeti zamanında yüz otuz yılında cereyan etmiştir. Bu hadise Yahya İbni Said'in vefatından bir müddet önce vuku'a gelmiştir. Ben Darakutni'nin Garaib-i Malik eserinde kendisine Yahya İbni Said'in de sahih bir senetle ulaşan buna benzer bir rivayet rastladım. Sonunda şöyle diyordu. Üçüncü vaki olursa insanlardan akıl ve güç bırakmaz. İbni Ebi Haysem'in tahricinde şayet üçüncü vaki olsaydı şeklinde gelmiştir. Bu ifade sadedinde olduğumuz hadiste üçüncü fitne hakkında cezme muhaliftir. Yani hadisenin henüz vuku'a gelmediği beyandadır. Aralarını bulmak ve telif etmek mümkündür. Şöyle ki Yahya İbni Said bu sonuncu ifadeyi önce söylemiştir. Sonra da mezkur üçüncü fitne o daha sağ iken vaki olmuştur. Hadiseden sonra Yahya İbni Said Leys İbni Sa'd'ın kendisinden naklettiği ifade söylemiştir. Evet, bu üçüncü fitnenin ne olduğu hakkında alimlerimiz ittifak edememişler. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.